Evet arkadaşlar, fil kulağı çiçeklerini dün BİM'den almıştım. Videosunu sizinle paylaştım. kırk liradan, otuz dokuz liradan aldım arkadaşlar bunları. Bunlar biliyorsunuz ithal çiçekler. Normalde çok pahalı. Bulmuşken üç tane alayım dedim. Şimdi bunların saksı değişimini yapacağım arkadaşlar. Şöyle bunları kenara alıyorum. Saksımın dibine biraz toprak koyuyorum arkadaşlar. Tabi aldığım saksıyı önce deldim. Altını delmeden saksıya çiçek dikmeyin. Kök çürümesi yap. Şöyle biraz dolduruyorum. Bahçe toprağıyla hazır toprağı karıştırdım yarı yarıya. Şöyle. Şimdi şunu bakıyorum boyutunu. Biraz daha doldurmam gerekiyor. Şöyle. Şöyle. Gördüğünüz gibi saksının dibini doldurmuş kökleri. Şimdi ben bunları büyük saksıya alıyorum. Hiç kökünde oynama yapmadan direkt yerleştirdim. Bakın. Buradan bile yavru vermiş. Bunu da şöyle yerleştiriyorum. Şöyle. Şimdi kalan boşluklara toprağı dolduruyorum.
Fil kulağı dipten sürgün vererek çoğalan bir çiçek arkadaşlar. O yüzden şöyle diplerini iyice doldurayım. Daha kuvvetli gelsin. Çok hafif şöyle sıkıştırıyorum. Çiçeklerimi diktim. Şimdi can suyu veriyorum arkadaşlar. Şöyle. Zaten toprağı ıslaktı. Fazla da koymama gerek yok. Bu çiçekleri iyice dibi kurumadan sulamayın. Çünkü çok kolay kök çürümesi yapıyor. Suyu seven bir çiçek ama yine de fazla suladığınız zaman kök çürümesi yapar. Evet arkadaşlar, bu kadar. BİM'e uğramanızı tavsiye ederim. Güzel çiçekler gelmiş. Siz de bir bakın arkadaşlar.